Merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 10, 10, 19'u bir hafta sonu dertleşmesi yapalım dedim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, kanalımıza destek olduğunuz için gerçekten teşekkür ediyorum. Bana abone olan herkese ben de abone olmaya çalışıyorum. Bu bir problem değil. Yani sonuçta herkes birbirini desteklemek zorunda. Bir abonelik tuşuna basmakla yani bir elimde bir şey kaybolmuyor. Ara sıra denk gelirsem de videoları denk gelirse de izliyorum. Bunda hiçbir problem yok. Evet arkadaşlar, nur topu gibi bir iniş trendimiz oldu dolarda. Nur topu gibi. Şimdi bazı sorular soruyorum kendime. Asla bir yatırım tavsiyesi değil. Baştan onu söylemek istiyorum. Al, sat, tut demiyorum. Herkes alacağı, satacağı, tutacağı zamanı kendisi bilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece bir dertleşme. Ne oldu da bu dolar 8.50'lerden tekrar bu 7.62'lere falan indi? Ne oldu? Ne değişti? Hangi reformlar yapıldı? Hangi ekonomik iyileşmeler oldu? Hangi istihdam sağlandı? Hangi işsizlik sorunu çözüldü? Hangi üretim arttı? Tarım üretimi arttı? Hangi ihracat arttı? Hangi turizm geliri geldi? Diye sorduğumuz zaman hiçbir cevap alamıyoruz. Tek şey buradaki oluşan yerde ekonomi yönetiminin değişmesi ve reform yapacağımız söylemleriydi. Ve düştü. Düştü. Bu şekilde bir kanal aşağı doğru düştü. Ve hangi reform yapıldığını bilmiyorum. Hiçbir reform yapıldığını daha görmedik, şahit olmadık diyebiliriz. Yani eğer bu bir hava ise bu bir aylık hava birkaç ayda dağılabilir eğer hiçbir şey değişmezse. Çünkü değişmedi. Hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey hani pozitif tarafta değil ama dolar geriye doğru gitmesi normal de değil. Normal de değil. Yani bir iyileşme olmadan doların aşağı gitmesi bana göre normal değil. Sadece faiz ve bir takım söylentiler, hava değiştirmeler, borsayı fazladan yükleme yapıp borsayı parlatmalardan dolayı bu hale geldi. Aşı arkadaşlar, aşının da ne olduğu belli değil. Bir takım haberler var ama önce benim Twitter adresimde arkadaşlar haberler paylaşıyorum. Özgür Maral Forex diye yazarsanız çıkar. Özgür Maral Forex diye yazarsanız oradan çıkar arkadaşlar. Şimdi Dolar 7 liranın altına inecek mi? Yani bana göre inmeyecek. Çünkü 7 liranın altına gitmesi için hiçbir sebep yok. Üstüne gitmesi için çok sebep var diye düşünüyorum. Aşı ile ilgili yani dün herhalde haberlerde izlemişsinizdir. Yani bunu apar topar bu aşıları çıkardılar. Çok da fazla bir deneme yapmadan, deneyim yapmadan apar topar da ülkelerde bunu imzaladı. Umarım başımıza işler gelmez bununla ilgili. BioNTech Pfizer aşısını olan hemşire canlı yayında dün baygınlık geçirdi ve bayıldı. Başım dönüyor dedi. Olur olmaz baygınlık geçirdi. İngiltere'de Pfizer aşısı için kritik alerji uyarısı yapıldı. Alerji oluyor insan, yani alerjisi olan insanlarda olumsuz sonuçlara yol açıyor arkadaşlar. Böyle bir haber var. BioNTech yine Pfizer aşısı iki kişide alerjik yan etki yaptı. Bir de şu tarafa dikkatinizi çekiyorum. Bu Çin ülkesi, bu Wuhan'da biliyorsunuz ortaya çıktığı söyleniyor. Bütün dünyaya bunu yaydılar. Bir şekilde öyle gözüküyor yani. Hani balık pazarında falan çiğ çiğ etleri, hayvanları, yarasaları, böcekleri, şunları bunları yediler. Yani acayip de görüntüler, bazen YouTube'da videolarını izliyorum. Yani pes diyorum. Zaten balık malık yemeyen bir insanın midem kalkıyor yani. Öyle bir enteresan beslenme şekilleri var ki bu hayvanlar da tabii ki bu insanlara geçirdi bu virüsünü, koronavirüsünü. Onlar da bütün dünyaya yayıldı bir şekilde. Şu an Çinlilerde bir hastalık olmaması bir acayip bir durum. Çin'de şu an koskoca Çin ki 1 milyardan fazla nüfus olan ülkede bazen 20 vakaya falan rastlanıyormuş. Ve akşam gece eğlenceleri böyle, bunu yapmaya hakları var mı sizce? Bu gece eğlenceleri, şunları bunları bütün dünya yas ilan ederken, bütün dünyada insanlar ölürken, kendinizden, sizden çıkan bir hastalığı bütün bu insanlar öldürürken bu kadar eğlenmeye, bu kadar gece yaşantıları yaşamaya hakkınız var mı? Birazcık insan saygılı olur diye sesleniyorum onlara da yani. Yine Pfizer-BioNTech aşısını olanlarda yüz felci görüldü. Uzmanlar merak etmeyin dedi. Zaten her şeyi merak etmeyin diyorlar. Tamam, etmeyelim. Onu da merak etmeyelim. Nasıl olsa ondan değildir. İnsan hayatı, insan sağlığı çok çok önemli değil. Haftaya dolar ne olur? Haftaya dolar 7.50'yi arkadaşlar test eder. Bakın bu iniş trendi artık oluştu. 7.50'yi test eder ama 7.50'nin altına inmesini ben beklemem. Toplanır arkadaşlar. Buradan dolar toplanır. Ve tekrar eski yerine doğru 8 lira doğru gider. Dediğim gibi bu işte 7.92'lerle 7.50 arasında gezdiriyorlar. Hatta 8'i de alırsanız 7.50 ile 8 arasında tutulmaya çalışılıyor. Dolar, o şekilde söylemek istiyorum. Hani soruyorum ne değişti, ne oldu, hangi ekonomik iyileşme oldu da dolar düştü. Yani sadece dolarla uğraşmak bize enflasyonu durdurtturur mu? Sadece dolarla uğraşmak veya işte bir şeyleri baskılamak bizde ekonomik zenginleşmeyi getirir mi? Alım gücümüzü artırır mı?
Veyahut da ithalat, ihracatımızı patlatır mı? Veya döviz rezervlerini tekrar doldurur muyuz? Fiyatlar ucuzlar mı? Manavda, pazarda, şurada, burada. İşsiz insanlara iş sağlar mı? Bilemiyorum yani. Ben pek zannetmiyorum böyle bir şey olduğunu. Altın böyle. Gümüşçüler tabii ki çok iyi gidiyor şu an. Gümüş yani aldı başını gidiyor gümüş yukarı doğru. Bir şekilde bunu iyi takip etmeliler. Bunun bir de geri dönüşü olabilir. Ama şu an için çıkış yukarılara 30, 30'lu, 30 binli rakamlara doğru gidiyor. Onu söylemem lazım gümüşte. Altında ons altın iyi gidiyor. Tek iyi giden şey zaten şu an ons altın yatırımcısı için. Ons altın gram altını destekliyor ama gram altına bu yansımadı bir türlü fiyatı. Haftaya ben bu çıkışın devam edeceğini, onsun altının 1930'lu daha önce çektiğim şu ortadaki sopa kadar en azından gideceğini, 1930'lu 1930 dolarlı rakamlara geldiğini göreceğiz diye düşünüyorum. Sanki böyle bir V çıkışını yapıyormuş gibi de bir haller var. Şeyler de ona uygunluk sağlıyor. Ama dolar için esas bunu dolar için açtım bu videoyu. Dolar için yapılabilecek şu an için pek bir şey yok. Bekleyip görülecek. Daha önce de birçok şeyler geçirdi dolar kendi başında. Yani hiç bu 20 yıldır 30 yıldır hiç mi problem yoktu? Hiç mi bir sıkıntı yoktu da dolar hep yukarı çıktı. Şu an bir hava var. Böyle bir hava estirildi. Doları baskılayacağız, tutacağız. İşte yabancı yatırımcı gelecek falan filan. Bu birkaç ayda dağılabilir. Umarım her şey herkes için iyi olur diyorum yine de. Ama haftaya doların 7.50'yi test edeceğini öngörüyorum. 7.50'yi test edebilir haftaya ama yine 7.70, 7.80 gibi kapatır. Yani buradan destek bulacağını umuyorum. 7.50'nin altına sarkmasını açıkçası bekliyorum, öngörüyorum. Tabii ki sadece bu benim kendi kişisel öngörümdür. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değildir. Tut, al, sat, bunları demiyorum, diyemem. Sadece grafiklere bakarak kendi öngörümü, grafik okuma, belki bir eğitim olarak sizlerle paylaşıyorum ve dertleşiyorum arkadaşlar. Yani her şey daha yolunda gideceği zamanlar artık 2021'i bekleyeceğiz. Şimdiden herkese iyi yıllar diyeceğiz ama daha da birkaç hafta, iki hafta var. Bu iki hafta içerisinde bazı şeyler de değişebilir tabii. Piyasa her zaman oynak. Şu an bir düşüş trendinde olduğu belli. Ortalamalar da mavi ortalamanın, yani 20 günlük ortalama 50 ve 100 günlük ortalamayı kestiği gözüküyor. 50 günlük ortalamanın da 100 günlük ortalamayı kestiği gözüküyor. Bunlar hayra alamet değil. Bir müddet buralarda takılacağı benzer dolar arkadaşlar.
Bu vesileyle hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlığınıza çok dikkat edin. Twitter adresim Özgür Maral Forex. Orada paylaşımlarda bulunabilir veyahut da attığım haberleri izleyebilirsiniz. Bana abone olan herkese ben abone oluyorum. Yani <laughs> yardımsever bir insanım sonuçta. Ne olacak? Elimde hiçbir şey kalmaz. Bir tık veriyorum oraya, abone oluyor. Bırakın abone sayısı artsın. Belki oradan yürür gider. Herkes birer tık yapsa zaten abonelik çok çok artar. Mesela benim şu yayınımı birer kez sosyal medyanızda paylaşsanız yani belki günde 1000 abone alabilirim ama bunu yapabilmek lazım, yapmak lazım. Yaparsanız canınız sağ olsun. Yapmazsanız yine canınız sağ olsun. Sizin sesiniz olmaya devam etmeye çalışacağım. Halka halkça bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Ümidinizi de çok kurmadan ama çok da fazla pofpoflamadan, uçacak kaçacak demeden olan şeyleri yorumlamaya çalışıyorum. Öngörülerimi paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi kesinlikle vermeden bu işlerin vebali var. Hepinizi seviyorum, saygı duyuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.